Evet arkadaşlar, bugün ikinci derece denklemle videolarımıza devam ediyoruz. Abone olmayan arkadaşlarımızın abone olmasını ve izledikten sonra like atmayı unutmuyorsunuz. Eğer zile tıklayacak olursanız yüklediğimiz videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, başlayalım. İkinci dereceden denklemler. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denklemine ikinci derece denklem denir. Tabi burada a'nın sıfırdan farklı olması gerekiyor ki ikinci dereceden denklem olsun. Bir ifadenin kaçıncı dereceden olduğu x'in kuvvetine göre belirlenir. En büyük kuvvet kaçıncı dereceden olduğunu gösterir. X bizim için burada bilinmeyen veya değişkendir. Başlayalım isterseniz. İlk sorumuz. Üçüncü dereceden bir ifade var. Diyor ki denklemi x'e bağlı ikinci dereceden denklemdir. Şimdi ama x küplü terim var. İkinci dereceden olduğunu söylüyor. O zaman x küplü terimin katsayısının ne olması gerekiyor? Sıfır olması gerekiyor. O zaman m artı iki eşittir sıfır. Şimdi x kareli terim olması lazım. Şimdi bakıyorum diğer terimlere baktığım zaman x kareli ifade olması lazım. O zaman buradaki x'in kuvvetinin de iki olması gerekiyor. N eksi üç eşittir iki. Buradan m'yi eksi iki olarak bulmuş oluruz. Buradan n değerini de beş olarak bulmuş oluruz. Ne sormuştuk? M çarpı n değerini sormuştuk. Eksi on olarak bulunmuş olur. Devam edelim. Sıradaki örneğimiz. Yine denklem x'e bağlı ikinci dereceden denklem. Şimdi bakın x küplü terim var ama ikinci dereceden olduğunu söylüyor. Demek ki şu kısım birbirini götüren ifadelerden oluşması gerekiyor ki ikinci dereceden denklem olsun. Şimdi o zaman bunun katsayısı beş ise bunun katsayısının eksi beş olması gerekiyor. X'in kuvveti üç, bunun kuvveti de üç olursa eğer x küplü ifadeler birbirini götürür. O zaman a'nın eksi üç, b'nin de bir olması gerekiyor. Bize neyi sormuştu? A artı B toplamı sorulmuş. A artı B toplamımız eksi ikidir deriz.
Devam edelim. Sıradaki örneğimiz. Yine denklemin ikinci dereceden denklem olduğunu ifade etmiş. O zaman x üzeri dörtlü ifade ile x üzeri üçlü ifadenin katsayılarının sıfır olması gerekiyor. Bir de ikinci dereceden denklem olabilmesi için buradaki x'in kuvvetinin iki olması gerekiyor. O zaman buranın sıfır olabilmesi için a artı b'nin üç. Buranın sıfır olabilmesi için b artı c'nin dokuz. Buranın iki olabilmesi için a artı c'nin de on olması gerekiyor. Şimdi elimizde üç bilinmeyen ve üç tane denklemimiz var. Biz şu şekilde düşünebiliriz. Şimdi ikinci denklemi eksi bir ile çarpıp taraf tarafa toplasak B'ler ve C'ler gitmiş olur. A ile A'nın toplamı iki A eşittir. Şimdi bunu eksiyle çarpmıştık. Yani eksi dokuz oldu. dörde eşit oldu. O zaman A değerimiz ikidir. Zaten bilinmeyenlerden herhangi birine ulaşınca diğerlerine de ulaşabiliriz. iki ile kaçın toplamı üçtür? birin. Bakın B'yi bulduk. bir ile kaçın toplamı dokuzdur? sekiz. O zaman C'yi de bulmuş olduk. Bize ne soruluyordu? A eksi C çarpı B soruluyor. A yerine iki, C yerine sekiz, B yerine de bir yazacak olursak bizden istenilen ifadeyi eksi altı olarak bulmuş oluruz. Devam edelim. Sıradaki örneğimiz. Bu denklemin ikinci dereceden denklem olmasını sağlayan. Şimdi şunlar x'in kuvvetleri her ikisinde de ikiden büyük olamaz. O zaman a artı b eksi sekiz ya iki olacak ya da ikiden küçük olacak. Şimdi diğeri için a eksi b eksi dört ya iki olacak ya da ikiden küçük olması gerekiyor. A artı b değeri on ve ondan küçük. Burada a eksi b değeri altı ve altıdan küçük olarak karşımıza çıkar. Şimdi eşitlik var gibi düşünsek, taraf tarafa toplasak a'yı sekiz, a sekiz ve sekizden küçük diyelim. Şimdi a ve b değerlerine bakalım. A sekiz, olursa. Şimdi ne demiştik? E, toplamı on ve ondan küçük olacak. B'nin alabileceği değerler. O zaman ya iki olabilir ya bir olabilir. Ne demişti? A ve B elemanıdır. Tam sayı. Kaç farklı A B? Aslında bunu pozitif olarak yazmak istemiştim ama buraya yazmamışız. Gençler buranın pozitif olması gerekiyor. O zaman B'nin alabileceği değerler sadece burada bir ve ikidir. Şimdi diğer ifademize bakalım. A sekiz ise B'nin iki, B'nin bir değeri sekiz eksi bir yedi yapar. altı ve altıdan küçük olacaktı. O zaman burayı ne yapmamış oluyor? Sağlamamış oluyor. Ee, şimdi A'nın diğer değerlerini de kontrol edelim. yedi için ne olabilir? üç olabilir, iki olabilir, bir olabilir. on ve ondan küçük olması lazım toplamı. Şimdi A eksi B farkı altı veya altıdan küçük olacak. Evet, altıdan küçük, altıdan küçük, altı ve altıdan küçük. altıya bakalım. altı için dört, üç, iki, bir. Şuradan devam edelim. beş için beşten başlar, bire kadar gelir. dört için uzun bir soruymuş. Biraz daha fazla yer bırakabilirdik aslında. altıdan başlar, bire kadar gitmiş olur. Yalnız şuna da dikkat etmemiz gerekiyor. Sıfırdan da küçük olamazlar. O zaman A artı B'nin alabileceği en küçük değer bizim için nedir? sekizdir. A artı B en az sekiz olabilir. O zaman bir gitti. Çok uzun bir soruymuş gençler. Şu şekilde yapsak daha güzel olacak. Biraz kaydırıyorum gençler. Şu kısmı tekrar detaylı olarak yazalım. Şimdi A ve B değerleri sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ne dedik? Zaten pozitif sayılar olduğunu söylemiştik. Ve ne olduğunu söylemiştik? A artı B'nin alabileceği en küçük değer sekiz veya sekizden büyük olacak. A artı B on. Yani A artı B'nin alabileceği değer sekiz, dokuz, on olabilir. Şimdi A eksi B'ye bakalım aynı şekilde. A eksi B değerimiz de dört ile altı arasında olacak. Bu şartı sağlayan sayılarımıza bakalım. sekiz ise iki sağlar. Diğerleri şunu sağlamıyor. yedi ise üç olur dedik, iki olur dedik, bir olur dedik. altı ise dört dedik, üç toplamı dokuz oldu. iki, bakın altı ile ikinin toplamı ne yapmış oldu? sekiz yapmış oldu. bir sağlamaz. beş için beşe beş desek peki farkı sağlıyor mu? Onu kontrol etmedik. altı eksi dört iki sağlamadı. altı eksi üç sağlamadı. Bir tek iki sağlamış oldu. beş için ilk önce toplama bakalım. Toplamının sekiz olabilmesi için üç olabilir. dört olabilir. beş olabilir. Yalnız farklarının bu araya düşebilmesi için bunlar sağlar mı? Sağlamaz. dört için ne olması lazım? B'nin değerinin dört ve dörtten büyük olması lazım. Ama B'nin değeri dört ve dörtten büyükse demek ki bundan sonra hiçbirininki ne yapmış olmaz? Sağlamış olmaz. O zaman burada sağlayan sıralı ikililerden biri sekize iki, diğeri yediye üç, yediye iki, yediye bir, bir de ne vardı? altıya iki vardı. O zaman sağlayan sıralı ikililer kaç taneymiş? beş tane sıralı ikili vardır diyebiliriz. Evet, devam edelim isterseniz. Evet, seçici bir soruydu son sorumuz. Sıradaki örneğimiz. Şimdi ikinci dereceden denklemlerde çözüm kümesini ya çarpanlara ayırma metoduyla bulacağız ya da delta yardımıyla bulacağız. Şimdi ilk önce çarpanlara ayırma yöntemine bakalım. Şimdi x karenin katsayısı bir iken nasıl çarpanlarına ayırıyoruz? Eğer çarpanlarına ayrılıyorsa öyle iki sayı arıyoruz ki çarpımları üçü, toplamları da burada x'in katsayısını verecek. Bulabildik mi böyle iki sayı? Bulabildik. Yani x artı dörde şey dört diyorum. X artı üçe x artı birdir. Sıfıra eşitti. Çözüm kümesini bulabilmek için her bir çarpanı ayrı ayrı sıfıra eşitlediğimiz zaman çözüm kümesinin elemanlarını bulmuş oluruz. Birisi eksi üç, birisi nedir? Eksi birdir. Şimdi diğer ifademize bakalım. Öyle iki sayı arıyoruz ki çarpımları eksi beş, Toplamları da dördü veriyor mu? Bu ikisinin toplamı evet dördü veriyor. Yazarken nasıl yazacağız? X artı beşe x eksi bir eşittir sıfır. Ayrı ayrı sıfıra eşitleyecek olursam x değerini burada eksi beş, burada x değerini bir bulmuş oluruz. Çözüm kümemiz usul şudur. Yazılırken çözüm kümesi küçükten büyüğe doğru yazılır. Gelelim buraya. Öyle iki sayı arıyoruz ki çarpımları eksi on. Bu iki sayının toplamı da eksi üçü verdi. Yazarken x eksi beşe x artı iki eşittir sıfır. Ayrı ayrı sıfıra eşitleyecek olursak x değerimiz ya beştir ya da eksi ikidir. Çözüm kümesi şeklinde yazarsak eksi ikiye beş olarak yazarız. Sıradaki örneğimizde yine öyle iki sayı arıyoruz ki çarpımları eksi altı. Bu iki sayının toplamı da eksi biri veriyor. X eksi üçe x artı ikiymiş eşittir sıfır. Bunun sıfır olabilmesi için ya birinci çarpan sıfırdır ya da ikinci çarpan sıfırdır. O zaman x ya üçtür ya da eksi ikidir. Çözüm kümesi eksi ikiye üçtür diyebiliriz. Devam edelim. Sıradaki örneğimiz. Şimdi Ö S Y M bilinmeyen çok kullanıyor sorularında. E, hocam burada sayı yok. Sayı olması önemli değil. Bakın mantık aynı. Öyle iki sayı arıyoruz ki çarpımları burayı, toplamları burayı. Bakın bu tarz bilinmeyen ifadelerde x'in katsayısı size ipucuyu verir. Bakın x'in katsayısında ne var? Bir tane a var, bir tane de b var. A ile b'nin çarpımı burayı, toplamı da x'in katsayısını verir. Yani x artı a'ya x artı b eşittir sıfırdır. Ayrı ayrı sıfıra eşitleyecek olursak x değeri ya eksi a'dır ya da eksi b'dir. Çözüm kümesi o zaman eksi a'ya eksi b şeklinde yazılır. Yine bakın x'in katsayısı ipucuyu veri, veriyor demiştik. Ama bakın eksi var. Eksiyi dağıtıp düşünün. Eksi a ile artı b'ymiş. O zaman aradığımız çarpanlar x eksi a'ya x artı b'dir. Ayrı ayrı sıfıra eşitlediğimiz zaman köklerden birini artı a, köklerden diğerini de eksi b olarak bulmuş oluruz. Çözüm kümesini yazarken eksi b'ye a şeklinde yazarız.
Yine bakın x'in katsayısına bakıyorum. İpucuyu bu veriyordu bize. Bir tanesi iki a, diğeri de eksi üç b. Eksi üç b. Bakın bu ikisinin çarpımı eksi altı a b'dir. Toplamı da x'in katsayısını verir. Yani x artı iki a'ya x eksi üç b'dir. Ayrı ayrı sıfıra eşitlediğimiz zaman x eşittir eksi iki a, x eşittir üç b. Çözüm kümesinde eksi iki a'ya üç b'dir deriz. Sıradaki örnekte bakın parantezin dışında eksi iki var. Eksi ikiyi dağıtırsam aradığım çarpanlardan birisi eksi altı a'ymış. Diğeri de sekiz b'ymiş. Bakın bu ikisinin çarpımı burayı verir. Bu ikisinin toplamı da x'in katsayısını verir. X eksi altı a'ya x artı sekiz b'dir. Ayrı ayrı sıfıra eşitlediğimiz zaman x değerlerinden birini altı a, x değerlerinden diğerini de sekiz b olarak buluruz. O zaman çözüm kümemiz altı a'ya eksi sekiz b'dir diyebiliriz. Devam edelim. Eğer x karenin katsayısı birden farklı ise, bir önceki sayfada hep bir olarak çözmüştük. Hocam her zaman bir mi olur? Hayır. Şimdi ilk önce bu tarz ifadeleri çarpanlarına ayırırken iki x kareyi iki x ile x'in çarpımı, dördü de öyle iki sayının çarpımı şeklinde yazacağız ki çapraz çarpımlarının toplamı ortanca terimi verecek. Bakın bu ikisinin çarpımı dört x. Bu ikisinin çarpımı iki x. dört x ile iki x'in toplamı ortancayı verdi. Yalnız yazarken soldan sağa doğru yazacaksınız. Yani nasıl yazıyormuşuz? iki x artı ikiye alttaki x artı iki eşittir sıfır şeklinde yazarız. Şimdi her birini ayrı ayrı sıfıra eşitlediğim zaman x değerini eksi bir, burada x değerini eksi iki olarak buluruz. Çözüm kümesi şeklinde yazarken eksi ikiye eksi bir şeklinde yazılır. Şimdi üç x kare zaten üç x, üçün çarpanları üçe birdir. Şimdi bizim işimiz dört ile. dördü ikiye iki diye mi ayıracağız, dörde bir mi? dörde bir diye ayırsak. Bakın x'in katsayısı eksi. O zaman şu ikisine de eksi versem çapraz çarpımları ne oluyor bakalım. üç x ile eksi birin çarpımı eksi üç x. Eksi dört x toplamı eksi yedi x'i vermiş oldu. Yazarken soldan sağa doğru yazıyorduk.
O zaman üç x eksi dörde x eksi bir eşittir sıfır. Ayrı ayrı sıfıra eşitliyoruz. Bunu gençler şu şekilde düşüneceksiniz. Ben direkt yazıyorum ama bunu anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. O zaman bu denklemi sağlayan değerlerden birisi dört bölü üç, diğeri de birdir. Çözüm kümesi şeklinde yazarken bire dört bölü üç şeklinde yazılır. Gelelim sıradaki sorumuza. Şimdi bir ile altının çarpımı da olabilir, iki ile üçün çarpımı da olabilir. Şimdi burada düşünmeniz gerekecek. Acaba hangisi? Şimdi ikiye üç olsa, yalnız bakın burada da eksimiz var. Muhakkak buradan bir eksi çarpanı gelecek. Orada kesinlikle eksi çarpanı gelecek bizim için. Yalnız dikkat ederseniz x'in katsayısı orada pozitif. Pozitif olarak düşüneceğiz. Acaba diyorum üç x'e iki x'e olmazsa değiştiririz. Şimdi bunu da öyle iki sayının çarpımı şeklinde yazacağız. Birisi eksi olacak. Acaba eksi dörde beş desek. Bununla bunun çarpımı altı x kare. Eksi dört ile beşin çarpımı eksi yirmi. Çapraz çarpımlarına bakalım. on beş x ile eksi sekiz x'in toplamı yedi x'i verdi. Tamam. Vermeseydi diğer çarpanları deneyecektiniz gençler. O zaman üç x eksi dörde iki x artı beş yazarken soldan sağa doğru yazıyorduk. Ayrı ayrı sıfıra eşitleyecek olursak x değerini burada dört bölü üç, burada x değerini eksi beş bölü iki olarak buluruz. Çözüm kümesi şeklinde yazarken eksi beş bölü ikiye dört bölü üçtür denir. üç x kare hemen söyleyebiliriz. Hemen çarpanı zaten üçe bir. Şimdi sekizi nasıl yazalım? sekizi. Şimdi dörde iki desek oldu mu? Evet oldu. Şimdi üç x ile x'in çarpımı üç x kare. Bakın bu ikisinin çarpımı burayı. dört ile ikinin çarpımı burayı. Çapraz çarpımlarının toplamı da ortancayı veriyor. Yazarken nasıl yazıyorduk? Soldan sağa doğru yazıyorduk. O zaman üç x artı dörde x artı iki eşittir sıfır şeklinde yazarız. Her birini ayrı ayrı sıfıra eşitlediğimizde köklerden bir tanesini eksi dört bölü üç, köklerden diğerini de eksi iki olarak buluruz. Çözüm kümesi eksi ikiye eksi dört bölü üçtür deriz. Devam edelim.
Şimdi bakın burada da e, bilinmeyenli ifadelerle karşılaşabileceğiz. Yine şunu düşünmeniz gerekecek. Ne demiştik biz? X'in katsayısı ipucuyu veriyordu. Şimdi x'in katsayısında ne var? iki a var. Bir de altı b. Bakın hiçbirinde dört yok. İkisinde de dört yok. Demek ki dördü dört diye bırakmayacağız. O zaman iki ile ikinin çarpımı olarak düşünelim. Şimdi çarpanlardan bir tanesi iki a olacak. Bakın x'in katsayısından ipucuyu alıyorum. iki a olabilmesi için burada a olması lazım. Diğeri de eksi altı b. Eksi altı b olabilmesi için bu da eksi üç b olsun. Bakın iki x ile iki x'in çarpımı dört x kare. Eksi üç b ile a'nın çarpımı eksi üç a b. Çapraz çarpımlarının toplamı da ortancayı yani x'in katsayısını vermiş oldu. Yazarken soldan sağa doğru yazıyoruz. O zaman iki x eksi üç b'ye iki x artı a eşittir sıfır. Her birini ayrı ayrı sıfıra eşitlediğim zaman isterseniz bunu yazalım. Bunu diğer tarafa alıyoruz. iki x eşittir üç b. Her iki tarafı ikiye bölecek olursam x değerlerinden birini üç b bölü iki, iki x artı a eşittir sıfır. A'yı eşitliğin diğer tarafına alalım. iki x eşittir eksi a. Her iki tarafı x'in katsayısı olan ikiye bölecek olursam diğer ifadeyi bulurum. Çözüm kümesi şeklinde yazarken eksi a bölü ikiye üç b bölü ikidir deriz. Şimdi sıradaki örneğimiz zaten ax kare ax'e x diye ayrılacak. Şimdi ne demiştik? X'in katsayısı bana ipucuyu veriyor. Bakın x'in katsayısında bir tanesi b. O zaman x ile b çarpılacak. Diğeri de eksi a kare. A ile neyi çarparsam eksi a kare gelir? Eksi a'yı. Bakın ax ile x'in çarpımı ax kare. E, B ile eksi a'nın çarpımı eksi ab. Çapraz çarpımlarının toplamı da x'in katsayısını verdi. Yazarken soldan sağa doğru yazıyorduk. O zaman ax artı b'ye x eksi a eşittir sıfır. Ya bu sıfır olacak ya da bu sıfır olacak. B'yi diğer tarafa atalım. Ax eşittir eksi b. Her iki tarafı x'in katsayısına bölecek olursak bu denklemi sağlayan x değerlerinden biri bu. Diğeri de a'dır. Çözüm kümesi şeklinde istedik. Çözüm kümesi eksi b bölü a'ya a'dır deriz.
Bir de çarpanlara ayrılarak yapabiliriz. Aynı zamanda tam kareye benzeterek de yapabiliriz. Mesela bu ikisi neyin karesinden gelir karşımıza? Birinci yol diyelim. X eksi beşin karesinden x kare gelir. Eksi on x gelir. Bir de yirmi beş gelir. yirmi beş ile kaçın toplamı yirmi birdir? Eksi dördün. Şimdi bunu diğer tarafa alalım. X eksi beşin karesi eşittir. dördü de ikinin karesi diye düşünelim. Üslü ifadelerden hatırlayın. Kuvvetler eşit ve çift ise bir artılısına bir de eksilisine eşitti. Eksi beşi diğer tarafa atarsam yedi. Eksi beşi diğer tarafa atarsam burada da üçe ulaşmış oluruz. Hocam normal yolumuz, diğer yolumuz, bakın burada zaten çarpanlarına ayrılan bir ifade verdim. yedi ile üçün çarpımı yirmi bir. Eksi yedi ile eksi üçün çarpımı yirmi bir. Hocam niye eksi yaptınız? Çünkü bakın x'in katsayısı eksiymiş. İkisi de negatif olursa toplamı eksi on olur. Yani x eksi yediye x eksi üç. Her birini ayrı ayrı sıfıra eşitleyecek olursam ya yedidir ya da üçtür. Bakın aynı kökler burada da geldi. Yani çözüm kümemiz üçe yedidir. Yani bu yöntemi de görün istiyorum. Bu ikisi neyin karesinden gelir? X eksi dördün karesinden gelir. Birincinin karesi var. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı var. Eksi dördün karesi on altı. on altı ile kaçı toplarsam yedi olur? Eksi dokuzu. dokuzu diğer tarafa alalım. dokuz neyin karesidir? üçün karesidir. Taban, e, kuvvetler eşit ve çift olduğu için x eksi dördü bir üçe bir de eksi üçe eşitleyeceğiz. X'i yalnız bırakacak olursam ya yedidir ya da birdir. O zaman çözüm kümemiz bire yedidir. Devam edelim.